Amerika vadelileri ve Asya borsalarında yüzde birin üzerinde yükselişle güne başlıyoruz. Tahvil faizlerindeki yükselişe rağmen Amerikan vadelilerindeki artış teknik olarak cesaret veriyor. Borsa İstanbul dünya piyasalarındaki toparlanmaya dün sınırlı oranda katıldı. Havacılık ve holding hisseleri endeksi yukarı taşırken demir-çelik ve enerji hisselerindeki satışlar baskıladı. Eurobond piyasasındaki alışları ise yakından izliyoruz. Amerika ve Avrupa vadelilerine paralel Borsa İstanbul'da pozitif bir açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri iki bin beş yüz ve iki bin beş yüz altmış. Petrol fiyatlarının toparlanması nedeniyle Tüpraş hisselerinde tepki alışı görebiliriz. Havacılık sektöründe küresel olarak personel sıkıntısı çekiliyor. Bu sorundan etkilenmeyen Türk Hava Yolları ve Pegasus pazar payı kazanabilir. Havacılık hisseleri için olumlu görüşümüzü koruyoruz. Temmuz'da elektrik fiyatlarına yüzde yirmi beş ila otuz zam yapılabileceği söylentileri elektrik üreticilerini ve dağıtıcılarını olumlu etkileyebilir. Ancak ortada resmi bir açıklama olmadığını belirtelim. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Aselsan, BİM, Petkim, Sabancı Holding, Şişecam, T A V ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.